Bebek sineması açılacaksa film göstermek, insanlar sinema seyretsinler diye açılsın. Sahnesinde namaz kılınacaksa hiç açılmasın daha iyi.
Evet, o da anlar.
Bir eğitim, okullar bir eğitim kurumu. Okulun içinde bunu
Canım burada
Ya bir insanın dindar olması sizi bu kadar germesin ya.
yapamazsınız. Şimdi buyurun. Bak yine dindar olmak istiyorsunuz.
Germesin ya. Bir insanın ibadetini yerine getiriyor olmak istemesi
Ne ilgisi var dindar olması?
Ben
sizleri germesin.
Okullar bir eğitim kurumu Mehmet
tam
Tabii ki
Ali.
tersini söyledim.
okullar bir eğitim kurumu.
Okullar bir eğitim kurumu Mehmet Ali.
Kızcağız okuyor mu okumuyor.
Okullar bir eğitim kurumu.
Evet.
Okullar bir eğitim kurumu.
Din de bir insanın yapması gereken bir bu hadise.
Okullar bir eğitim kurumu.
Bir insan dindar olabilir.
Bir dakika.
Yapmayın ya, böyle bir şey yapmayın.
İbadetini yerine getirebilir. Müsaade et. Bir insan, hayır bir insan niye suç işi?
Size ben bir örnek vereyim. Hala aynı şey söylüyorsunuz. Suç işliyorsunuz ya.
Suç işlemiyorum ya.
Çünkü suç işliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okulda böylesi bir görüntü suçtur.
Evet. Değil suç.
İşte sen getir yasayı getir.
Suçtur ve siz suçu savunuyorsunuz.
Ekranlarınıza getiriyoruz. Yaklaşık 50 çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri. Namaz bitiminde görüntülenmekten rahatsız olan bazı öğretmenlerin tavrı ise hayli sert.
Bu zorunlu din dersi nedir?
İşte o.
Şimdi büyüklerimizin kafasını narkoz tüpünden farksız televizyonlarıyla, kese kağıdı olmayacak kadar adi gazeteleri ve dergileriyle doldurdular. Çocuklarımızın kafasını dini gericilikle, yobazlıkla, softalıkla doldurup fakirlik de zenginlik de Allah'tandır diyecekler. Bunu öğretecekler insanlara. Madem ki fakirlik de zenginlik de Allah'tandır, o halde sınıf mücadelesi yapmanın anlamı yok. Suçu Allah'a yükleyecekler, sömürü devam edecek. Biz sadece Aleviler için değil, bütün ülke için zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz.